Öyle takva bedavadan takva yok. Namaz kıldım ben. Hayır. Namaz kılan adam takvalı anlamına gelmez. Hem münafıklar da namaz kılıyor. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar ayetinden hemen peşine. Eğer kişinin kıldığı namaz onu kötülüklerden alıkoymuyorsa namazı namaz değil. Hepinize söylüyorum arkadaşlar. Hepiniz namaz kılıyorsunuz. Eğer o kıldığın namaz seni günahlardan alıkoymuyorsa, hala günah işliyorsan namazında sıkıntı var kardeşim. İnsanlara namaz daveti vereceksin. Namazı anlatacaksın, namazın kuvvetlenecek. O kadar. Öyle bir dünya yok. Namaz kılıyorum yat aşağı. Hayır. Namaz kılıyorum diye kurtulamazsın. Bir laf var, kıl beşi kurtar başı. Yanlış bir laf arkadaşlar, haberiniz olsun. He, adam gibi kılarsan beşi o zaman kurtarırsın başı. Al sana atasözü yazdık 2 dakikada yani, ben bilmem. Ben sana Allah için uyarıyorum. Üstünlük takva iledir. Mahşer günü kimin üstün olduğu neyle gözükecek arkadaşlar? Dünyadaki takvasıyla.